Evet, peki.
Telefonunuzu alabilir miyim?
Evet.
340 yok.
Alayım İki tane.
Telefonu ben alayım. Doğrudur.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Verir misin
Kullandım.
Neler
Allah memleket milletimize, devletimize hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
gelenlerdensiniz?
91 yaşındayım ben. Çok şükür Allah'a. Gör.
Sabahın erken saatlerinde geldiniz efendim. En erken gelenlerdensiniz.
Ha?
En erken gelenlerdensiniz.
Ha.
Neler söylemek istersiniz? Sabahın
Heyecanından kazanacağını biliyorum da onun için heyecanlıyım.
ilk saatleri hemen geldiniz herhalde.
Ben birinci olacaktım, alamadım, ikinci oldum.
<laughs> Oy kullanma. Kim kullanmış sizden önce?
Bir arkadaş daha kullandı. O biraz daha uyanıksaydı herhalde. <laughs> Öyle oldu.
Peki, teşekkür ederim.
Hadi hayırlı olsun.
Rahatladık işte, verdik rahatladık. Sıkıntı değil yani. Ne gerekirse.
Erken saatleri tercih ettiniz.
Evet, ne yapalım? İşimize gidiyoruz, işimize gideceğiz. Onun için zaman oynuyoruz artık bu saatten sonra. <laughs>
Gece çalıştığım için erken kullanmak zorundaydım. Uyuyacağım o yüzden.
Önce vatandaşlık görevi dediniz sonra.
Yani ikinci turda inşallah alır.